Değerli izleyenler, önemli haberler var. Tabii ki sizlerden gelen mesajlar var. Kahraman Azerbaycan ordusunun başarılarının masada, siyasi alanda da taçlanması için çabalıyoruz. Güçlü Türkiye'mizin Azerbaycan'a desteği artıyor. TÜRK askerinin artık Karabağ'da olaylara müdahil olma dönemi başladı. Ağdam'daki merkez bunun bir göstergesi. Ama bu konuları işledik ve gelen mesajları size aktarıyorum. Aldığım mesajları çek etmek ve böyle olaylar yaşandıysa değerli yurttaşlardan, değerli Azerbaycanlı kardeşlerimden mesajlar bekliyorum. Birçok gazimizin evinin belli yerlerde yıkıldığı söyleniyor. Evet, il yönetimlerince, şehir yönetimlerince Azerbaycan'da. Azerbaycan'da birçok askerimizin, evet, Azerbaycan kahraman komandolarının, yaralılarının, tedavi olacaklarının hastanelerden kovulduğu yönünde haberler var Gence'de. Özellikle birçok gazi yakınının evlerinin il idarecileri, şehir idarecileri tarafından yıkıldığı yönünde Azerbaycan'dan haberler geliyor. Nedir bu işin doğrusu? Bu işin doğrusu nedir? Orada yaşayan, Gence'de yaşayan, birçok yerde yaşayan değerli kardeşlerim. Tabii ki bu mesajları alınca çılgına dönüyorum ve ne olursa olsun olayı doğrulamak veya olayın doğrusunu anlamak ve gerçekten genel kanaati görmek istiyorum. Rusçu ve Ermenici memurlar ve bürokratlar varsa devlet kurumlarında, devlet hiyerarşisinde derhal o kurumlardan uzaklaştırılmalıdır. Eğer böyle bir şey aklıma geldi, gazi yakınlarının evlerinin yıkılması bir intikam gibi. Evet, sanki bir intikam gibi oluyor. Birçok şehit yakınının zor durumda kaldığı, fakirlik içerisinde olduğu, çünkü oğullarının geçimiyle, oğullarının çalışmasıyla para kazanan aile, oğulları şehit olunca bir gelirden de olmuşlar. Bu gibi durumlara karşılık tabii ki Azerbaycan'da askerler için yapılan yardım kampanyalarını destekliyoruz. Ama bu tür haberlerin merkezi hükümetçe daha iyi anlaşılması ve görülmesi için bu farkındalık yayınını oluşturuyoruz. Bakü'nün dikkatini bu konulara çekiyoruz. Tekrar ediyorum, gazilerimizi hastanelere almayan bu bürokratları Bakü derhal görevden almalıdır. Gazi yakınlarına belli şehirlerde zulüm yapıp evlerini yıkmaya çalışan zihniyetin görevi alınmalıdır ve cezalandırılmalıdırlar. Karabağ Savaşı'nda varlarını yoklarını veren, vatanları için canını feda edecek kadar bu vatanı seven bu cengaverlere gereken destek sağlanmalıdır.
Enerjiden gelen bu kaynağın önemli bir kısmı askerlerimizin aileleri ve birçok konuda askerlerimizin rehabilitasyonu için harcanmalıdır. Çünkü geleceğimiz ordudadır, geleceğimiz kahraman askerlerimizin kahramanlık hikayelerindedir. Bu gibi haberler ve Kelbecer'de birçok haber gelmişti ki tabii ki askerlik kolay değil. Şartlar zor ama Rus askerlerinin yolları kestiğinden ötürü Kelbecer'deki askerlerimize lojistiğin ulaşmadığı söyleniyor. Şimdi soruyorum size, hani Kelbecer'de ağaçlar sökülürken susanlara soruyorum. Kelbecer'de ağaçlar sökülmüş, her yer soyulmuş, soğana çevrilmiş, barınacak yer bırakılmamış. İşte bunun için yaptılar. Çünkü orada askerlerimiz üşüyecek, askerlerimiz zor durumda kalacak, askerlerimiz o kış şartlarında yıpranacak. Bunu istediler. Tabii ki kardeşlerimizin zorlukları, yaşadığı sıkıntıları buradan dile getirmek zorundayız. Eğer kardeşlerimize en ufak bir zarar gelirse bunun da tabii vebali büyük olur. Gazilerimiz ve şehit yakınlarımıza özellikle neler oluyor? Bütün bu gazilerimiz ve şehit yakınlarımıza ne gibi destekler sunuluyor? Azerbaycan medyasına baktığımda birçok gaziye evler verildiğini görüp sevinmiştim. Bu bir sembolik rakam mı yoksa bütün gazilerimiz veya şehitlerimizle alakalı olumlu veya güzel faydalı adımlar atılıyor mu? Bu gibi hususları önemsiyorum. Kardeş Azerbaycan'ın, evet, kardeş Azerbaycan'da olup biten nelerse bunları bana lütfen mesajlarla yazınız. Tabii ki sizlerle mail adresi de paylaşacağım. Evet, onu da paylaşacağım. Bu yayında yetişmedi ama bir mail adresiyle de bana ulaşabileceksiniz. Ve oradan sizlerin attığı mesajlar doğrultusunda gündemi belirleyeceğiz, ortak manşet atacağız. Azerbaycan'daki kardeşlerimizin ekonomik ve iktisadi durumlarının geliştirilmesi için özellikle Türkiye üzerinden oluşacak bu koridor vesilesiyle çeşitli iş kolları ve çalışma gibi birçok nimetle tanışacakları için sınırlar bir nevi Nahçıvan'daki koridorla kaldırıldıktan sonra Türkiye'de çalışmaya gelen Azerbaycanlı kardeşlerimizin orada kazandıklarını Azerbaycan'a aktarabilmeleri ve ne olursa olsun Azerbaycan ekonomisine büyük bir itenek sağlayacağı için bu kardeşlik birliğini arttırmak adına yoğun bir yayın trafiğine devam edeceğiz. Evet, askerlerimiz çadırdalar, biliyorum, soğuklarda çadırdalar ve onlara prefabrik evler ulaştırılması için çağrılarımı yineliyorum. Ama kardeş Azerbaycan'da neler oluyor? Gazilere ve şehit yakınlarına zulümler oluyormuş. Hastanelerde, tedavilerde zorluk yaşatılıyormuş. Rusçu ve Ermenici memurlar derhal atılmalıdır. Evet, şunu söylemek istiyorum. Gence'de özellikle Gence ve Berde'de neler oluyor bunları göreceğiz. Kardeş Azerbaycan'da olanları göreceğiz. Bunları sorgulamalıyız. İşte değerli izleyenler, şunu da yazalım.
Öyle bir durum ki tam kış mevsimine denk geldi Karabağ Savaşı'nın bitimi. Kış mevsimi de tabii ki çok zorlu. O bölgelerde, özellikle dağlık alanlarda. Şimdi Rusların, özellikle Bakü yönetiminden tavsiyem, Rusların Kelbecer, Laçin hattına yönelen bölgelerde özellikle askerlerimizin lojistik ihtiyacı, yani gıda, yiyecek, barınma ile ilgili ihtiyaçlarını getiren kamyonlara, tırlara, araçlara zorluk çıkarmasınlar. Sivil trafiğe orası derhal açılmalıdır. Güvenlikli konvoylarla bu sivil lojistik yardımlar götürülmelidir. Askerimizin acil ve elzem ihtiyacı vardır. Askerlerimize bu pandemi durumunda maskeler dağıtılmalıdır. Bazı askerlerimize maskeler dağıtılmadığı yönünde de haberler geliyor. Bununla ilgili sıkıntı varsa kardeş Türkiye'ye başvurun. Elinizden geldiği kadar başvurun. Türkiye gereken desteği verecektir. Türkiye tıbbi anlamda da verecektir, gıda anlamında da verecektir. Kelbecer'e prefabrik ev olarak veya konut olarak da bunların sağlanması için Türkiye gereken çabayı gösterecektir. Yeter ki bunlar nihayete ersin. Tekrar ediyorum, Bakü yönetiminin dikkatini çekmek adına il ve şehir yönetimlerinde bulunan Rusçu ve Ermeni, evet Ermenici olduğu söylenen bazı yöneticilerin gazilere mobbing olarak evlerinin yıkılması ve şehit yakınlarına da çeşit çeşit devlet dairelerinde yapılan zulümler var ve özellikle sosyal yardım yapılmıyor ve şehit aileleri fakirlikten gerçekten çok zorluk çekiyorlarmış, kırılıyorlarmış. Demek istediğim bunlar. Lütfen farkındalık olarak bu yayını yaptım. Böyle olaylar gerçekleşmişse düzeltilir. Eğer bu konularda bir mesaj geliyorsa vatandaşlardan, Azerbaycan'dan, bunu Azerbaycan'ın dikkatini çekmek için yapmam gerekiyor. Askerlerimiz için yapmam gerekiyor. Derhal de yayını yaptım değerli izleyenlerim. Evet, bir dahaki programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.